Hasat günü.
Şehir hayatından bıkıp çiftçi olmaya karar veren, yağmur çamur demeden zor görevlerin üstesinden gelirim, elime gübre bulaşmayı göze alırım diyorsanız çiftçiler, hasat gününden ben Arzu. Bu video çekimimizde yeni başlayan arkadaşlarımıza veya oyunu merak edenler için kısaca tanıtım yapacağım. Evet, oyunumuz tamamen ücretsizdir. Ses ve görüntü kalitesi yüksek bir oyun. Böylelikle bağımlılık yapıyor. Tarlalarımız var. Tarlalarımızı biçiyoruz. Makineler inşa ediyoruz. Bu makinelerde ürünler çıkarıyoruz. Ürünlerimizi online satabiliyoruz. Online bir oyun olduğu için de yalnız değiliz. Mahalleler kurabiliriz. Veya başka mahallelere katılabiliriz. Buradan başka mahallelere katılabiliriz. Hayvanlarımız var. Ağaçlarımız, çalılarımız, bitkilerimiz var. Burada ambar ve ağıl depomuz var. Ağıl depomuzda neler var? Makinelerden çıkan ürünler. Ağıl depomuzda, ambar depomuzda ise tarladan ve ağaçlardan ve çalılardan elde ettiğimiz sebzeler, meyveler var. Hayvan dostlarımız var. Bunları böyle besleyerek uyandırıyoruz arkadaşlar. Evet, hemen bize bir bonus verdi. Kamyon görevlerimiz var. Gemi görevimiz var. Balık yerimiz var. Balık yerinde de ördeğimiz, ıstakozumuz ve balık tutabiliyoruz burada tabi. Tekrar yukarı çıkıyorum. Evet. Derbimiz var. Kasabamız var. Kasaba yerimize hemen inelim. Şöyle bir göstereyim size. Burası kasaba yerimiz. Gördüğümüz sandıklara tıklıyoruz. Evet, yine bir bonusumuz daha oldu. Burası da kasabamız. Şöyle biraz gezdiriyorum size. Tekrar çıkıyorum çiftliğime. Evet arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.